sen ötekten sarısın, sarısın Ötek sarı, sen ötekten sarısın, sarısın Kurban olan beydağının karısın, karısın Hayran olan meydanın karısın karısın Sordum sual ettim kimin yarısın yarısın Sordum sual ettim kimin yarısın sen hareket bak. Ele bir hareket yapın vallahi resmen çuvarım bak. Ya Ana ya. avrat bacı kardeş giderim. bir ya. hareket yani yapın. Şunu da kardeşim adam şarkısı. Ana Neymiş. avrat bacı koymam yani. Ne, ne hareket ha? Ne hareket? Bak rey, ben size söyleyeyim başta. Ne hareket? Ne ha? muarısan yapsın. Ne hareket olursa olsun film çeviriyorum ya sen burada. Hareket o. ya film çeviriyorum diye kimi açayım amına koyayım. <laughs> Çoluğun çocuğun ya